Yıldız Holding'in gelenekselleşen Ramazan sergilerinde bu yıl Konuşan Yazılar ismini verdiğimiz Yıldız Holding İslam Eserleri koleksiyonuna ait eserler sergilenecek. Bu sergi hakikaten çok özel. Serginin isminden de anlaşılacağı üzere Konuşan Yazılar ironisi üzerine kurulmuş çok ilginç bir felsefesi var. Biz bir hattatın bir eseri üretirken mutlaka onun manası üzerine eseri ürettiğini düşünüyoruz. Ondan dolayı siz sanatsever olarak bir eserle karşılaştığınızda bu eser aslında siz onunla doğru iletişimi kurarsanız sizinle konuşur oluyor. Ve biz sergimize Konuşan Yazılar ismini verdik. Bu sergi salonunda daha önce görülmemiş diyebileceğimiz belki 80'e yakın eser var. Ama aslında salonumuzda 145 tane eser var. Hem günümüzde yaşayan hattatlardan hem de bizim ecdadımız olan, atalarımız olan kaliteli, eski, geçmiş hattatlarımızdan eserlerimiz var. 145 tane eseri burada tekke usulü ismini verdiğimiz bir düzenlemeyle sergiledik. Aslında şuydu amaç, içeriye girdiğinizde bu eserlerin üzerine sinmiş olan mana sizi yakalasın ve başta da belirttiğim gibi yazılar sizinle konuşsun, sizin ruhunuza bir şeyler söylesin. Siz bundan hem Ramazan'ın iklimini de göz önünde bulundurarak söylüyorum, istifadeyle bu salondan ayrılın. Zaten Yıldız Holding'in Ramazan aylarında gelenekselleşmiş olan bu sergileri yapmasındaki asli gaye de budur. Bu sene hakikaten çok özel çünkü Yıldız Holding yerleşkesi içerisinde yeni bir sergi salonunda ve daimi olarak sergilenecek Ramazan'la start alan ama bundan sonraki süreçte daimi olarak sergilenecek eserlerden bahsediyoruz. Yıldız Holding'in İslam Eserleri koleksiyonunda bulunan eserlerin zaman zaman yer değiştireceği, belki bazen farklılaşacak, başka yazıların konuşacağı sergiler açılmış olacak burada. Ama bu koleksiyonun burada daimi olarak görülebileceği bir serginin, Konuşan Yazılar ismindeki bu serginin şu anda bu eserlerle Ramazan ayında görünebilir olması müthiş bir şey. Ben de bir hattat olarak şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki bu koleksiyonun küratörlüğünü yaparken, aynı zamanda bu eserleri derlerken eseri asmakla eseri seyretmek arasında onun benimle çünkü konuştuğunu bildiğim için kaldığımı ve çoğu zaman işimi aksattığımı fark ettim bu eserlerin güzelliği cihetinden. Bu noktada şunu söyleyebilirim ki sanatseverler, özellikle hüsnihat, tezhip sanatıyla meşgul olan, hatta Patoloji ile, epigrafi ile, paleografi ile, işte eski eser restorasyonu ile ilgilenen sanatseverler, aynı zamanda sanatçıların da çok ciddi şekilde ilgisini çekecek müthiş bir sergiyle karşı karşıyayız. Müthiş diyorum. Bunu bütün samimiyetimle bir sanatkar olarak söylüyorum. Mutlaka sergiyi ziyaret etmekte çok büyük faydalar görüyorum. Nihayetinde ayrılırken, sergiden ayrılırken, gezdikten sonra sanıyorum yazıların sizinle konuştuğunu fark edeceksiniz. Nice güzel sergilere diyelim. Hafta içi her gün sabah 9 ile 17 arasında randevu alınarak sergi gezilebiliyor. Mutlaka bekleriz.